Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Emekli ve memur maaşlarına yapılacak zam için en güçlü senaryolar belirlendi. Bu senaryolar, zam miktarları ve uygulanacak politikalar hakkında detaylı bilgi sunuyor. Bu senaryolar, emekli ve memur vatandaşların maaşlarında ne kadar artış olacağını ve bu artışın nasıl uygulanacağını gösteriyor. Hem memurlar hem de emekliler için enflasyon oranı, zam oranının belirlenmesinde büyük bir öneme sahip. Memur ve emekli zammını belirleyecek son veri kaldı. Aralık ayında enflasyonun yüzde iki ile üç arasında olması bekleniyor. Asgari ücretli, emekli ve memur kesimi, yeni yılda alacakları zammı merakla bekliyor. Asgari ücret zammı, Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafından belirlenecek. Komisyon, on Aralık'ta ilk toplantısını gerçekleştirdi ve ikinci toplantıyı bugün yapıyor. Temmuz ayından Kasım ayına kadar aylık enflasyon oranları sırasıyla yüzde üç virgül otuz iki, yüzde iki virgül kırk yedi, yüzde iki virgül doksan yedi, yüzde iki virgül seksen sekiz ve yüzde iki virgül yirmi dört olarak gerçekleşti. Bu beş aylık enflasyon verilerine dayanarak, S S K ve BAĞ-KUR emeklileri yüzde on dört virgül elli yedilik bir zammı şimdiden garantilemiş durumda. Aralık ayı enflasyon verisinin açıklanmasıyla birlikte memur ve emeklilere yapılacak zam oranı netleşecek. Aralık ayında enflasyonun yüzde iki ila üç arasında olması bekleniyor. Yıllık enflasyon, yüzde kırk beş virgül yetmiş altı. iki bin yirmi dördün ikinci yarısına ait enflasyon, yüzde on altı virgül seksen altı memur zammı, yüzde on iki virgül seksen altı yıllık enflasyon, yüzde kırk altı virgül kırk altı iki bin yirmi dördün ikinci yarısına ait enflasyon, yüzde on yedi virgül seksen bir memur zammı, yüzde on üç virgül seksen bir yıllık enflasyon, yüzde kırk yedi virgül on dokuz iki bin yirmi dördün ikinci yarısına ait enflasyon, yüzde on sekiz S S K ve BAĞ-KUR emeklilerinin zammı, yüzde on sekiz memur zammı, yüzde on dört. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.